Herkese tekrardan merhabalar, kanala hoş geldiniz. Ben Yargı, umarım herkes iyidir. Şimdi bugünkü videonun konusu ışık kullanımıyla alakalı olacak. Bu anlatacağım tekniği hem video çekimlerinizde hem de fotoğraf çekimlerinizde daha sinematik, daha dramatik bir etki yaratmak istediğiniz zaman kullanmanız gerekiyor. Tabii her senaryoda kullanılan bir yöntem değil, onu da ayrıca belirtmem gerekiyor. Videoya geçmeden önce kanalda yeniyseniz ve henüz abone değilseniz kanala abone olmanızı çok isterim. Videoyu beğenip altına da yorum yaparsanız süper olur. Şimdiden çok teşekkür ederim. Çok da fazla lafı uzatmadan hemen konumuza geçelim. Şimdi size konuyu daha rahat anlatabilmek için kadrajımı pencere kenarına aldım. Yani pencereden yüzüme bir ışık vurmasını istedim. Temel anlamda yapay ışık olsun veya doğal ışık olsun, yani güneş ışığı olsun, iç mekan çekimi olsun, yani bu odada da bir çekim yapılıyor olsun veya dışarıda bir çekim yapılıyor olsun. Işık genelde çekeceğimiz obje veya nesne dışındaki bütün her şeye çarpabiliyor, yansıyabiliyor. Çekimde kullandığımız doğal ışık veya yapay ışık, yani faydalandığımız ışık, konumuz neyse, yani çekim yapacağımız konu neyse, bu bir kişi olabilir, bir nesne olabilir veya herhangi bir manzara, bir ortam olabilir. Bu kişiyi, nesneyi veya ortamı aydınlattığı gibi beyaz duvar gibi bazı açık renkli nesnelere, yüzeylere çarpıp çekeceğimiz objeye, konuya yansıyabilir. Yani bunu şöyle anlatayım, daha çok netleşecektir. Şimdi bu oda ekstrem bir örnek olacak. Çünkü arka tarafım komple akustik süngerlerle kaplı, yani siyah bir zemin var. Karşı tarafımdaki duvar da antrasit yeşille boyandı. Yani o da koyu bir renkte. Bu odanın komple bembeyaz duvarlarla çevrili olduğunu düşünün. Pencereden içeri giren doğal ışık veya kullanabileceğim farklı bir yapay ışık, evet, beni aydınlatacağı gibi beyaz yüzeyli duvarlara çarpıp tekrar beni aydınlatacak. Yani bir reflektör görevi gibi tekrar bir yansıma etkisi yaratacak. Bu da özellikle bazı senaryolarda, özellikle sinematik, dramatik bir etki yaratmak istediğimiz açılarda, kadrajlarda, görüntülerde olumsuz bir durum aslında. Bununla alakalı bir iki deneme çekimi oldum. Tabii çok profesyonel bir çekim olmadı. Çok da fazla vaktim olmadığı için iki farklı kadrajda denedim. Birini oturarak sandalyede arkada bir alan derinliği yaratarak gerçekleştirdim. İkincisini de karşımdaki duvarda yere oturarak, duvara dayanarak bir çekim gerçekleştirdim. Bu iki açıda, yani bu iki kadrajda bir negatif dolgu etkisi yaratmak için ışığın geldiği tarafın tam tersi yönünde, yani ışık bana sağ tarafımdan vururken, yani pencere ışığı sağ taraftan yüzümü aydınlatırken sol tarafıma da bir siyah fon koydum. Yani bu illa parayla alacağınız bir fon olmasına gerek yok. Siyah bir örtü de olabilir veya büyük bir siyah karton olabilir. Bu tabi tamamen pencere ışığı bu taraftan yüzüme yansıyacağı için ve aynı şekilde karşı duvar da beyaz olduğu için pencereden içeri giren ışık duvara çarpıp Bu sefer karanlıkta kalmasını istediğim tarafı da biraz aydınlatmış olacaktı. Bunu engellemek için bu siyah fonu kullanıyorum. Tabi burada dikkat edilmesi gereken fonun elinizden geldiği kadar büyük olması önemli ve konuya, yani size yakın olursa daha iyi olur. Tabi kadraja girmeyecek şekilde. Bu almış olduğum görüntülerde hem fon kullandım hem de fonsuz çekimler yaptım. Aradaki farklar çok fazla değil ama çok dikkatli baktığınız zaman fonla çekim yaptığım sahnelerde ufak bir dramatiklik katıyor. Bir sinematik etki yaratıyor. Pencereden gelen sağ tarafıma vuran ışığı çok fazla azaltmadan, engellemeden sol tarafımda bir karanlık etkisi yaratıyorum. Bu da tabii sinemada çok kullanılan bir teknik aslında. Burada temel mantık, ışık kaynağı ne taraftan geliyorsa, bu yapay ışık veya doğal ışık olabilir. Çekim yaptığımız nesneyi, kişiyi, her neyse konumuz neyse onun aydınlattığı tarafın tam tersi yönünde, tam aksi yönünde, yani karşılıklı bir şekilde siyah fonu koyduğumuz zaman ana ışık kaynağımızdan gelen ışığı farklı yüzeylerden yansıtmadan direkt çekim yaptığımız kişiye, objeye odaklamak. Basit bir şekilde böyle anlatabilirim. Umarım sizin için faydası olmuştur. Tekrar hatırlatmak isterim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, altına yorumlar yapın. Kanalı birlikte büyütelim. Daha fazla insana ulaşalım. Daha çok kişiye faydamız olsun. Kendinize de çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.